Merhabalar dostlar, GTA Vice City Definitive Edition serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, hemen otelden doğru dışarı çıkalım. Bu arada hala kendimize ait bir evimiz yok. Hala otelde yaşıyoruz abi. Evet, limana doğru geldik. Bakalım görevimiz neymiş? Görevin adı ne? Emredersiniz efendim. Evet, görevin adı emredersiniz efendim.
Diaz was pleased and would like to meet you again. Is that a good thing?
Diaz memnun kalmış, seni tekrar görmek isteyecektir.
Of course, although I'm starting to think that Diaz was responsible for our unfortunate loss.
Elbette, gerçi acı kaybımıza Diaz'ın sebep olduğunu düşünmeye başladım.
What makes you say that?
One does not wave accusations at a man like Diaz. I'm merely thinking out loud. No matter. I have a proposal that you could profit from.
I don't have time to run more errands, Cortez.
I would have thought a man with such dangerous dates would be hungry for opportunities.
Oo, artık Tommy rest çekti. Ayak işleri yapacak vaktim yok diyor.
Please, Tommy, at least hear me.
Bu adam hala bize kokainimizi mi ne işte o şeyi geri vermedi ha.
Go on. I have a buyer for a piece of military hardware that is being
Hala adam bize geri vermedi yani onu.
Pick it up for me. And once you get it, I want you to contact me.
Ve hala bize adam görevler veriyor ya.
Then
Hala o kaçırdığı malın şeyini vermedi. Zararımızı karşılamadı adam hala. Ve bizim Sonny Forelli ile aramız hala bozuk. Nakil halindeki askeri aracı çal. Nereye gidiyoruz? İlk defa sanırım oyunda, evet, karşı şehre geçiyoruz arkadaşlar. İlk defa oyunda karşı şehre geçiyoruz. H O. Yeni Vice City yani. Eski Vice City, yeni Vice City. Ben şeye gitmiştim, Gürcistan Tiflis'e. Bir tarafı eski Tiflis, bir tarafı yeni Tiflis olarak geçiyordu. Ben şu an mesela Sakarya Karasu'da oturuyorum arkadaşlar. Bir tarafı eski Karasu, yeni Karasu. Hani böyle şehirlerde, ilçelerde böyle şeyler vardır. Yeni yapılan yerlere yeni oraya derler. Diğer tarafın eski. Yani Vice City öyle. Bak burası eski Vice City. Şu kısım. Burası da yeni Vice City. Şehrin daha gelişmiş tarafı öbür tarafa doğru. Evet, şuradaki köprüden geçebilirsek. Oyunun başında biliyorsunuz bu köprüden geçilmiyor. Ama şimdi ikinci şehirde artık görev açıldığı için bu köprüler bize açıldı dostlar. Askeri araç çalacağız. Bakalım. İnşallah başımıza bir bela gelmez. Çelik yeleğimiz var. Silahımız var. Onlarda herhangi bir sıkıntı yok. Evet. Vice City'nin diğer tarafında görmüş oluyoruz. Bakın burada dükkanlar var. Burada içeri giriliyor mu lan? Ne var abi burada? Bir saniye görevden biraz şimdi kovacım ama burada ilginç bir dükkan gördüm. Bu ne lan? Aa, muz satıyor adam. Aa dur, şey buldum. Easter egg. Easter egg. Gizli paketler bir tane toplam 100 tane var diyor. Abi muz var mı muz? Muz. Yok sanırım. Adam herhangi bir etkileşime girmiyor arkadaşlar benimle. Bakın ATM'ler burada da var, gördünüz mü bak. Bayağı detaylı bir ATM. Yani Vice City'de düşünülmüş bu para çekme makineleri ama <coughs> sonradan iptal edilmiş. Neyse. Yani bir sürü dükkan var böyle içine girilebilir. Fakat bunlardan herhangi bir şey yapılmıyor. Aha bu gidiyor lan, hareket halindeymiş bu. Tankı çalmanın bir yolunu bul.
Nasıl çalacağız lan? Arabayla önlerini kessem bunların. Nasıl fikir? İğrenç fikir sanırım ama. Dur bakayım. Keseyim lan önlerini. Heh. Ne olacak şimdi? Kestim ulan. Heh, öyle kalırsın işte. Konvoy dur. Tabii ki de duracaksın çünkü ben şimdi... Aa, çalamadım. Eyvah. Allahu Ekber. Aa, öldüm lan. <laughs> Nasıl bir görev taktiği bu? Hey! Olmaz böyle saçma şey. Geberdim. Evet, checkpoint'ten tekrardan devam edeceğiz arkadaşlar mecburen.
Pleased, I would like to meet you again.
Onu oradan kolay çıkarmanın bir yolu olmalı ya. Şimdi taktik şu. Tankın tepesindeki elemanı vuracağız direkt arkadaşlar. Bunu sonuna kadar takip ederseniz eğer yine mission failed oluyor. Yani tankı garajın içine sokuyorlar ve bitiyor. O yüzden şimdi çok be careful olmamız lazım. Evet, bakın şimdi şöyle yapacağız. Hemen bunun işini alacağız ve evet, şimdi askerler bize vurmadan hemen benim binmem lazım. Aha da böyle işte bu kadar. Çıkın lan çıkın, ara alayınızı mahvederim ha. Al al alayınızı mahvederim ha. İşte bu kadar arkadaşlar. Bu görevin inceliği bu. Sonra ortalık mahşer günü tahmin ettiğiniz üzere. Evet, gidiyoruz. Bu arada bu tankın da tabii de bir gücü var. Sonsuzlukta sanırım yani böyle <laughs> ölümsüz olmayacak. Şimdi şu pembe Merkür'e mi gidiyoruz? Ne yapıyoruz abicim? Dur bakalım. Ben ne yapıyorum? Tankı ben niye çaldım? Allah, tekerlekler patladı. Eyvah! Tekerlekler gitti. Allah, sıkıştım dur. Sıkışırsam çok kötü olur. Evet, devam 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 devam. FBI sen de öl. Aha da geldim işte gelmem gereken yere. Evet. Artık bu tank bizim mi oldu? Tankı garaja bırak. Ben buraya bıraktığım zaman şimdi herkes benim peşimi bırakacak mı? Bıraktım abi. Bu kadar mı? Heh, bıraktım. Tanktan in. Tamam mı? Oldu mu? Evet. Ve 2000 dolar da para. Peki ben bunu almak istediğim zaman tekrar alabiliyor muyum? Bakayım. Açıl susam açıl. Parola Caput Draconis. Olmadı mı? Parola Başak. Vaşak.
Parola şeydi evladım.
Neydi?
Başak.
Bulamadın Şafak!
Hiçbiri olmadı abi. Evet, değilmiş. Demek ki parolayı bilmiyoruz ya da oyun bize bu tankı vermiyor. Şimdi nerede görevimiz kaldı? Diaz'ın görevi var. Cortez'in yaptık, bize tank çaldırdı. Cortez'in görevi zaten bitti. Yine biz bir A görevi yapalım. Ondan sonra D'ye gideriz arkadaşlar. Bugün 3 görevle tamamlarız seriyi.
Şimdi gidelim hacı. Teşekkür ederim dostum. San Andreas'ta sürekli Ripasa yazıyorduk. Hatta benim bir Ripasa şarkım vardı. Canlı yayınımızı izleyenler bilirler. Unuttum şimdi de. İçimden salladığım bir şarkıydı. Burada Ripasa'ya Mıpasa'ya gerek kalmıyor. Zaten harita ufak olduğu için. Dediğim gibi Vice City'nin benim en sevdiğim yönlerinden biri haritanın biraz ufak olması ve sağa sola görevlerde kolay gidebilmemiz. Evet, şu Diaz abinin oradan doğru geçeceğiz ama geçmişken dur, oradan mı geçiyoruz lan? Evet, önden geçiyoruz. Diaz'ın görevine mi girsek o zaman? Hadi Diaz abinin oraya girmişken Diaz'ın görevine girelim. Madem önünden geçiyoruz, adam sonra demesin. Önümden geçerken geçtin görevi. Hey Tommy, görüyorum seni. Önümden geçerken bizim görevi atladın demesin. Ağzı burnu kıracağız zaten onun belli bir süre sonra. Evet. Hop, şöyle bir dur. <laughs> Şöyle bir kayıp direkt gireyim dedim ama olmadı. Beceremedim. Şunu da arabasına vurayım, uyuz oluyorum bu herife. Ha. Heh. Öyle de arabana vururum işte. Görev dışına müdahale edemiyorsun çünkü bana. Değil mi Diaz? <clears throat> Evet, görevin adı en hızlı tekne. Heh, bottan bot görevleri verir şimdi bize.
Not so pleased with yourselves now, huh?
Rahatınızı bozdum değil mi?
<laughs>
Ha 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 ha.
Whoa, watch where you're waving that thing.
No more pigeon shit on my car, eh, Tommy?
Nereye dotuna dikkat et. Bir yerimize girecek.
I guess not.
You're damn right. Now listen, you know who owns the fastest boat on the East Coast?
Doğu yakasındaki en hızlı tekne kime ait biliyor musun?
Not offhand, no.
Evet, bana ait.
Me! And I want it to stay that way.
Bu adam niye böyle takıntılı lan?
Every smuggler from here to Caracas has one dream, a faster boat.
En hızlı bot bunda olacak. En hızlı malikane bunda en büyük malikane bunda olacak.
Rumor has it the boatyard just completed such a vessel for some Costa Rican dickhead.
En çok mermi atan tüfek bunda olacak. Tipe bak halbuki. Tip bildiğin Cennet Mahallesi'ndeki karakterlerden birine benziyor.
And Tommy, I want that boat.
Şimdi adlarını unuttum.
Ah, I thought I got you! Where'd you come from?
Az seni vurdum sanmışım. Nereden çıktın sen be?
Pigeon!
Aha, adam kafayı yedi arkadaşlar.
Think your pigeons are back.
Diaz'ın bence gerçekten psikolojik sorunları var. Evet. Rıhtım'ın oradaki tersaneye git ve en hızlı tekneyi çal. Niye? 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 Hey! Hey man! Niye? Aha, gidiyoruz buraya doğru. Bu ne lan? Sarı bir işaret var buraya doğru. Bu sarı işaret ne? Uçağın inmesi gereken rota mı? Ne lan o? Allah Allah. Rıhtım'ın oradaki tersaneye git ve en hızlı tekneyi çal. Tamam, anladık onu. Gidelim. Evet. Tekneyi çalmaya gidiyoruz. Çünkü Diaz'ın saçma sapan taklitleri yüzünden. O nereden geldi lan? Araba ışınlandı gibi geldi önüme benim. Evet, bundan sonra bir görev daha yapacağız dediğim gibi. Onu da neydi? Eski Vice City. Eski Vice City'den. Eski Vice. Eski Vice'den alacağız o görevi. Şurası satın alınıyor mu? Dur bakayım. Alayım mı şurayı? Kaç para?
Kaç para dondurma fabrikası şu an satın alamazsın. Niye? Belki ben almak istiyorum ya. Niye benim kariyerimi, geleceğim potansiyelimi kesiyorsun? Bu arada biraz da kamerayı aşağı indirdim arkadaşlar. Yukarıdaki yazıları rahat görün diye. Viceport, Escobar Airport. Bu Vice'deki havaalanının adı Escobar. Niye Escobar? Hani Pablo Escobar var ya. Yasaklı madde baronu. O yüzden onun adına Escobar havaalanı koymuşlar. Evet, limanda neymiş bu hızlı tekne bizi var ya buralara kadar getirdi. İnşallah getirdiğine değer. Neymiş bakalım bu tekne? Oo, güzel de bir tekne. Burası da satın alınıyormuş bak. Ne oluyor lan, sıkıyorlar lan bize. Lan sıkıyorlar lan. Tekneye suya indirmek için bir düğme bul. Düğme. Ulan bize sıkıyorlar. Dur bakayım. Önceden söylesene burada adamlar var. Gerçi dede adam bize de biz dinlemedik. Başka nereden sıkıyor? Ama oradan geliyor şerefsizin evladı. Başka? Düğme nerede lan? Gördüm. Bir de geberin. Bunlar da Allah biri sıkıyor bana yine. Ben şu düğmeye basayım artık. <clears throat> Sanki bilgisayarı hackliyor. Tommy ne yapıyorsun? Hatta bir düğmeye basacaksın ya. Botun rengi niye pembe? Çünkü Vice City pembe ağırlıklı bir oyun. El şuna basarak bir silah alma alma alma. Koş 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 koş. Silah mı alma, boş ver. Ay dur dur, ölürsem kabrime gelme. <laughs> Allah. Ay çok saçma olurdu ölürsem. Ölseydim çok saçma olurdu ama bunlar ana baba günü oldular. Aspirine. Allah. Ne oluyor oğlum? Ulan bir an aklım San Andreas'a gitti, atladık keko gibi. Nereden bineceğim ben şimdi ha? <laughs> Bir an aklım San Andreas'a gitti, atladım suya keko gibi ölüyordum. She's on fire. She's on fire. She's on fire, fire. Oldu mu görev? Ah Diaz, getirdim sana tekneni. Ah. Ah, iyi de para verirsen sevinirim. Sen zengin adamsın. 4000 dolar. Herkesten daha cömert aslında Diaz. Herkese göre biraz daha fazla para veriyor. O huyunu seviyorum. Bu arada Diaz'ın arkadaşlar bakın. Polisler bile Diaz'ın malikanesinde dolaşıyor. Adam korumaları çetesi yetmedi. Aynı zamanda polis de dolaştırıyor malikanesinde. Yani devletle bu herifin kirli işleri var bence. Bir enayilikler dönüyor. Bir şeyler dönüyor. Bu ne lan? Christmas diye şey mi giydiniz? Kırmızı kazak mı giydiniz yılbaşı diye, Noel diye?
Diaz da yılbaşını kutluyor herhalde. Evet, şimdi bu videomuzun son görevine gidelim. Şu A görevini yapalım ve iki şehirde görevler artık. Oo, güzel araba, dur dur dur. Güzel araba dur. Aa, sen de güzelsin. Burada hep zenginler var bak. Vice'ın. Lan dur ver bana. Ha. Vice'ın en zengin insanları burada. Tam şu adacıkta. Çünkü burası villa kent. Etrafta hep villalar var. Gördünüz mü? Buralar hep villa kent. Buralar önceden hep dutluktu. Evet, gidiyoruz şimdi A'ya doğru. Bu A şey değil mi la? Kendini kovboy zanneden gerizekalı. Yine o aptalın görevlerine gidiyoruz bak. O adamı hiç sevmiyorum ya. Abi öleceksin diyecektim. Adamı ezdik zaten. Evet, kendini kovboy zanneden gerizekalı. Bakalım bize nasıl bir görev veriyor. İnşaattaki işimiz inşallah bitmiştir artık. Bir taşla iki kuş. Her zamanki ara sahnesiyle giriyor siyah limuziniyle.
Tommy, this is Donald Love. Donald, this is Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come to these parts.
Donald Love. Donald, bu da Tom Vercetti. Evet, yeni bir karakter kilidi açıldı.
Now, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something.
Donald Love.
Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war.
Hiçbir şey gayrimenkul fiyatlarını eski moda bir çete savaşından daha hızlı düşüremez.
Except maybe a disaster like a biblical plague or something, but that may be going too far to You getting this down, you four-eyed prick?
Bu Keko'nun da planı, biz her yere bomba koyuyoruz, saldırıyoruz falan, fiyatlar düşüyor, bu gidiyor parayı bastırıyor, satın alıyor. Ondan sonra fiyatlar yükselince, ortalık düzelince satıyor.
Now, recently a gang lord died.
Anladım bu.
You disguise yourself and head on down and crash the funeral.
Kübalı homble kılığına gir, sonra git o cenazeyi dağıt, ortalığı karıştır ve toz ol.
Mix it up and then hightail it.
Kovboy abi niye konuşmadan duruyorsun?
You getting this down, Donald? Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh?
Yazıyor musun bunları Donald?
And then we'll just sit back and watch the prices tumble.
Hadi bakalım. Şimdi de Kübalı olduk.
Now that's a woman.
Heh, şimdi de Kübalı olduk. Bir Kübalı olmadığımız kalmıştı. Ulan ne oluyordur? Oyunu siliyorduk az daha. Bir Kübalı olmadığımız kalmıştı. Şimdi de Kübalı olduk. Yine karşı şehre geç. Ya abi sinyalcilikte bu kadar olmaz. Öldürdün kendini ya. Para kazan derken öldürdün kendini ya. Arabam nice. Şimdi Kübalı olacağız. Böyle üstümüze beyaz bir elbise giyiyorduk. Yanlış hatırlamıyorsam. If I could remember. We will do Cuban member. Allah! Polise vurdum. Neyse, Allah'tan polis gelmedi. Şu aradan da daldık mı? Evet. Bu dükkan da içine giriliyor la. Dur bakayım. Burası neresiymiş? Dur, giremedim ama. Dur, gireceğim şimdi içeri. Vallahi girdim. Bu ne abi? Bak bu dükkanları hep yapmışlar. Adam fantezi olsun diye aynı ceketten 20 tane satıyor herhalde. Ve burada dövme falan yapılıyor lan. Oğlum bak, oyuna dövmeci yapmış ya, kıyafetçi yapmış ama kullanılmıyor. Değişik bir durum. Evet Tommy, biraz cılız gözüktün sanki lan. Oğlum Tommy'nin eli ayağı inceldi, şuraya bak. Oğlum kıçı küçüldü lan Tommy'nin, şuraya bak. Zıp çıktı gibi kaldı, bu ne?
Tommy. <laughs> Tommy biraz yemek ye, gözünü seveyim. Çok acayip saçma bir tip oldu Tommy. Evet, şuradan doğru da dalalım. Şimdi ne yapacağız? Yine ortalığı karıştıracağız. Zırhımız fazla yok. Aspirin zırh veriyor muydu? Bir daha bir yazalım bakalım. Yok, aspirin zırh vermiyor. Silahımız var mı bizim? Bir ara bir silahçıya gidelim. Aa, birini öldürmüşler orada. Mükemmel, seni gördüler. Heh, iyi bok yediler. Heh. Ah, ezil o zaman. Şimdi birkaç tanesi ezelim abi. Dur şöyle biraz uzak kalayım ya. Oha, ne oluyor lan? Yavaş yavaş. Aha. Tabut attılar lan dışarı. Lan sıkıyorlar bana. Little AT'yi terk et. Bin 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 bin. Bas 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 bas. Evet. Tabut. Tabut indi arabadan. Gördünüz mü tabutu? Arabam patlayacak ama şimdi bak. Tabut nerede? Ha bak, gördünüz mü bak, tabuta bak bak. Oyunda ilk ve son. Aha kırdım. İçinde bir şey yok lan onun. Boş lan. Gördünüz mü? Tabutun içinde bir şey yok. Neyse, görevi gerçekleşti. Gidiyoruz hacı. Yazı çok güzel. Little AT'yi terk et diyor. Hani terk, oyunu kapat çabuk çabuk. Oyundan çıkartacak utanmaz oyun bizi. Görevi yaptın, hemen hemen terk et, oyunu kapat. Onun gibi bir şey oldu. Evet, bu görevde bitti. Little Havana'da Little Havana Sweet mağazasına Havana kıyafeti gelmiş. Artık yani Havana kıyafetimiz geldiğine göre başka hiçbir derdimiz yok. Artık süperiz. Bittim bu arada A görevi. Bir tek oyunda Diaz'ın görevleri kaldı. Şimdi alacağız abi. Oyunu kaydetmeye gidelim. Bakayım arayan eden yoksa ilk şehirdeki görevler artık bitip Diaz'dan yavaştan diğer şehirden görev almaya başlayacağız gibi geliyor bana. Evet, telefon çaldı. Bakalım arayan kim? Hey Leo, sana işim düştü.
This ain't Leo.
Ben Leo değilim. Leo telefonunu aldığını öğrenirse seni öldürür.
Maybe Leo's already dead.
Yine bak şey arıyorlar bizim eski öldüğümüz oyunun başındaki.
Maybe I killed Leo and took his phone. You ever think of that, prick?
<laughs> Benimle çalışmak ister misin? Babamın etrafındaki kalesine gel. Mano mano'ya konuşalım. Ulan yine biri bizi bir yere çağırıyor ya. Bu ne lan? Aa, çok değişik bir sembol çıktı. O ne? Kristal sembolü gibi. Nerede o? Oha, sembole bak. Kristal dağ sembolüne benziyor. Çok garip bir sembol. Evet. Oyunu kaydedelim dostlar şurada. Evet, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve hala da kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı bekliyorum. GTA Vice City Definitive Edition serisi kaldığımız yerden devam edecek önümüzdeki günlerde. Okey. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
No money, no funny bunny, honey.
Hoşça kalın. Bay bay.